Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Şimdi ayakkabı dükkanını kızdıracağız. Ayakkabıcı var bu ileride. Hemen oraya gidiyoruz. İyi seyirler. Selamun aleyküm.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Ben yine nereye gidiyorum acaba?
Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler gerçek oldu mu? Bir zamanlar sevdiğin aşkı bildiğin günler oldu mu? Bana güller verdin, tatlı nameler mevsim oldu mu? İç yüzünden darılmak, her güzel şeye alınmak, bitik ve mutsuz anılmak. Alın yazımsa sildim çoktan, peşimden gelirsen, aşk için direnirsen, nerede yanlış bilirsen, çözmeyi düşünürsen, belki bir gün bulursun ama sen onu da unutursun. Boş ver, boş ver. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemi, geldim anlamıyor. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz, sevdim anlamıyor.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Ayşe çok sinirliyim, çok acım. Çabuk bana yemek yap.
Sakin ol kocacığım.
Olamam, çok acım. Hadi çabuk.
Okay, interesting. So what is your name?
My name?
Yes, your name.
My name na Ovuvue Vue Enyetuenwe Vue Ugbemugwem Osas.
Pardon? Come again.
Ovuvue Vue Enyetuenwe Vue Ugbemugwem Osas.
Um, I mean, what is your name? Your name, your name. Afagi.
Now my name I call for you now.
Call it again.
Ovuvue Vue Enyetuenwe Vue Ugbemugwem Osas.
Spell am.
I don't fit spell am.
Ah, that be your name. I don't fit spell am.
You, you, you know say we no go school now. If you fit help me spell am.
Okay, okay.
no, no Wahala.
I come again, I help you spell am.
Merhabalar.
Ovuvue Vue Enyetuenwe Vue Ugbemugwem Osas.
Jesus. How would they spell am for you?
Ovuvue Vue Enyetuenwe Vue Ugbemugwem Osas.
Where I was start from?
Simple. It's very simple now.
Where, where, where I was start from?
Why the, ah, why you dey cry now?
<sighs> Call him again.
Eh? I know they make you cry.
Call him again.
How many times I will call the name for you now? I don't call am.
Ebu, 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 ebu.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
我有自己原則，我就唔想成日俾人撳住嚟打。你我都唔玩咩？